Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın deplasmanda Antalyaspor'la karşılaşacağı maçı değerlendireceğim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde son maçtan mağlubiyetle ayrıldı. Monaco deplasmanından ilk yarıyı çok iyi oynamasına rağmen ikinci yarıda Monaco'nun baskısına, direncine hiç karşılık veremedi ve tıpkı Samsunspor maçında olduğu gibi ikinci yarıyı kaybetti. İkinci yarı sahadan silindi Galatasaray ve Monaco'da belki daha farklı bir galibiyet alabilirdi. Penaltı kaçtı. Balogun'un kaçırdıkları var penaltı haricinde de. İkinci yarıya bakınca farklı olabilirdi. İlk yarıya bakınca İlkay Gündoğan golü atsa Galatasaray bambaşka bir maça da çevirebilirdi müsabakayı ama olmadı ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde üst üste ikinci mağlubiyetini alıp ilk 24'ü de biraz zora soktu. Bu anlamda moraller bozuk. Kadro içerisindeki darlık, kadronun darlığı, sakatların çokluğu Galatasaray adına problem olmaya devam ediyor. Okan Buruk oyuna hamle yapamıyor. Kenardan hamle yapacak oyuncuları yok. Varsa da oyunculara güvenmiyor. Aslında sene başı güvendiği, sene başı orta sahada Berkan Kaan var diye hocanın söylediği isimleri bugün aslında yok olduğunu, öyle oyuncuların olmadığını görüyoruz. Veya Ahmet Kutucu'nun aslında, Yusuf Demir'in aslında olmadığını görüyoruz. Çok sürpriz miydi? Bence değildi. Antalyaspor tarafına baktığımızda ise Erol Bulut'la bir döneme girdiler. Emre Belözoğlu'la başlamışlardı sezona. Daha sonrası Erol Bulut'la sürdürüyorlar sezonu. Kaos dolu bir dönem. Erol Bulut'un önceki dönem teknik direktörü Emre Belözoğlu'na yaptığı bazı eleştiriler var. Satır aralarında okuyabildiğimiz hem takımın hazırlık durumuna hem takımın fiziksel durumuna dair ciddi eleştirileri var. Yani şu an biraz bir deneme sürecinden geçiyormuş rahatlığında Antalyaspor Teknik Direktörü Erol Bulut ve son 5 maçta da sadece Eyüpspor'u mağlup etmeyi başardı. Onun haricindeki bütün maçlarda sıkıntılı sonuçlar aldılar. Son olarak Alanyaspor'la berabere kaldılar. Bu Antalyaspor için bence iyi bir sonuç. Çünkü Alanyaspor özellikle deplasmana gidiyorsanız ligin iyi takımlarından biri. Şimdi iki takımın muhtemel 11'lerini verelim ve daha sonra istatistiklerle beraber maçın değerlendirmesine devam edelim. Galatasaray'da kalede Uğurcan Çakır'ın olması beklemiyoruz. Çünkü Okan Hoca Uğurcan'ın sakat olduğunu söyledi. Yani bir sonraki maçı büyük ihtimalle kaçıracak dedi. O yüzden Günay'ı bekliyoruz ki Günay da son girdiği maçta evet soğuktu, sonradan girdi, zordu ama iyi bir performans göstermedi. Ben Gençler Birliği maçında da Günay'ın performansını beğenmemiştim. Sağ bekte Roland Sallai bu maçta mevkine dönüyor. Formayı alıyor. Savunmada Davinson Abdülkerim ikilisinin devam etmesini bekliyoruz. Sol bekte sağlıklıysa Jakobs ama Jakobs'un sağlıklı olup olmadığı maçın son anına kadar, yani maça çıkılacak ana kadar belli olmuyor. Jakobs parantezde de Kazımcan yazalım. Merkez orta sahada Lemina'nın bu maçta oynaması beklemiyorum. Henüz bir güncelleme gelmedi ona dair. O yüzden Torreira, Sara önlerinde İlkay ki bu üçlü ikinci yarı tamamen dağıldı. Bu üçlü Samsunspor maçının ikinci yarısında da tamamen dağılmıştı. Sağ kanatta Sane, sol kanatta Barış, santrfor'da Osimhen 11'ini bekliyorum. Herhangi bir değişiklik aslında Galatasaray'da yok diyebiliriz.
Kulübede bu sefer biraz daha güçlü olacak Galatasaray. Belki o da Yunus Akgün gelecek. İşte belki Kazımcan gelecek ama yine ön tarafa veya işte orta sahaya oyuncu atma konusunda Galatasaray'ın problem yaşayacağı bir maç daha göreceğiz. Geçelim ev sahibi Antalyaspor'un muhtemel 11'ine. Kalede Abdullah normalde Cuesta oynuyordu ama sakatlandı. Yani sezona da Abdullah başlamıştı. Bence iyi bir kaleci. Yani fena değil. Oynadığı 10 maçın 5'inde de fena olmayan işler yaptı. Sağ bekte Bünyamin. Savunma ikilisinde Hüseyin ve Veysel'i bekliyoruz. Ama burada ben bir sürpriz ihtimalini cebimde tutuyorum. O da beşli çıkma ihtimali. Erol Hoca'nın Galatasaray'a karşı blok savunma yapıp bir stoperi daha merkeze atıp burada beşli çıkma ihtimali. İşte burada bir üçlü ihtimali içinde ne olabilir? Bahadır, Hüseyin, Veysel üçlüsü olabilir. Böyle bir beşli ihtimalini ben cebimde tutuyorum. Erol Hoca bu maçta böyle bir sürpriz yapabilir. Ama verilen muhtemel 11'den devam edelim ki bu muhtemel 11'i de ve Antalyaspor'a dair ekstra bilgileri de Antalya muhabiri sevgili Arifcan Yıldız'la program öncesi konuştum. O verdi. Sol bekte Paul, merkez orta sahada bir pivot kullanıyorlar. Burada Jesper Kesay, önlerinde hemen Safuri veya Saric, yanında Abdülkadir Ömür oynayabilir bu maçta. Sağ kanatta Van de Streek veya Balet, sol kanatta Storm ki bence en iyi oyuncuları, fiziksel olarak bazı zorluklar çektiğini açıklamıştı Erol Hoca ama sezona en iyi giren oyuncuydu. Santrfor'da ise Boli oynayacaktır. Boli son maçlarda etkili oyuncuları, savunma arkasına kaçmada, savunma arkasına hareketlenme konusunda etkili bir oyuncu. Antalyaspor daha çok onu savunma arkasına sarkıtarak bir şeyler deniyor. Yani Antalyaspor'un özellikle orta sahada yumuşak bir takım olduğunu söylemek lazım. İkili mücadeleler konusunda çok güçlü değiller, kuvvetli değiller ve Samsun'un üstüne Monaco'nun Galatasaray'a yaptığı ikinci yarı itibariyle birebir adam adama baskıyı Torreira, Sara, İlkay üçlüsü de bu kadar kuvvetli yapamazlar. Ama yine de ikinci yarıda bir problem olacağı belli çünkü bu oyuncuları hiç dinlendirmeden Galatasaray sürekli oynatmak durumunda kalıyor. Sane de öyle, Barış da öyle. Bu oyuncular neredeyse dinlenmeden sürekli oynuyor. Çünkü kuvvetli bir alternatifleri yok. Hepsi sakat. Kullanabileceği bütün alternatifleri Okan Hoca'nın sakat. Yani örnek veriyorum, maçın ikinci yarısı Galatasaray skoru aldığında Jakobs Eren yapıp yorgun Barış çıkarabilir. Jakobs Eren yapıp Barış sağa atabilir Okan Hoca ama yok o oyuncular elinde. Bunların bence bazıları görülebilirdi. Yani sakatlığa çok meyilli oyuncularla dar bir kadro kuruldu ortada. Bu konuda biz yorumcuların da eksikliği olmuştur sene başında bunu değerlendirirken ama ne olursa olsun Galatasaray'ın çok zorlanacağı bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü zorlanmamasının tek bir ihtimali var. Galatasaray'ın 60'a 65'e 2-3-0 önde girmesi gerekiyor ki son 30 dakikayı, son yarım saati Galatasaray taraftarı rahat bir şekilde izleyebilsin. Şimdi birkaç istatistik vermek lazım Antalyaspor'un durumu hakkında. Antalyaspor ligin iyi takımlarından biri değil. Ligin en az gol beklentisi üreten takımlarından biri. Ligin kendi kalesinde en çok gol beklentisi veren takımlarından biri. Bu iki istatistikte de en dip yerde yer alıyorlar. Galatasaray da hem gol atmada hem XG'de hem en az gol yemede zirvede yer alıyor. Tüm istatistiklerde zirvede görüyoruz Galatasaray'ı. Antalyaspor'un da bu istatistiklerde ligin en alt sıralarında olduğunu tekrar hatırlatalım. İyi bir takım değil Antalyaspor. Epey problemi olan bir takım. Bilhassa ikinci topları toplama, ikili mücadele kazanma ve merkez orta sahadaki performans alma konusunda çok ciddi problem yaşıyorlar.
Diyelim ve Bilyoner'le maçın Game Changer'ına geçelim. Bilyoner'le maçın Game Changer'ı Barış Alper Yılmaz. Bu maçta Barış Alper Yılmaz'ın Bünyamin'e karşı üstünlük kurmasını bekliyorum. Çünkü Bünyamin ön tarafa giden daha çok üçlünün beki olarak Antalyaspor'da parlayan, hatırlarsınız Nuri Şahin döneminde genelde üçlünün veya beşlinin kanat beki olarak oynuyordu Bünyamin ve buradan hep bindirerek daha çok hücumdaki işleriyle etkili oluyordu. Barış Alper Yılmaz da bence beğenilmemiş olabilir ama Monaco maçının iyilerinden de özellikle Uğurcan'ın attığı uzun toptaki zorlayıcılığı, fizik gücünün ne kadar aslında diri olduğunu tekrar gösterdi. İkinci yarı o da düştü. Ama ikinci yarı baktığınızda yine takımın hareketlilerinden biriydi. Sane ile beraber. Bu oyunculardaki düşüşü eleştirmiyorum çünkü hakikaten yorgunlar, belli, dinlendirilemiyorlar. Sürekli oynuyorlar. Yani son nefeslerine kadar mücadele etmek durumunda kalıyorlar. Bu bir kadro mühendisliği ve teknik planlama hatası. Onun haricinde Barış Alper Yılmaz'ın şu ana kadar verdiği performanstan, özellikle Monaco maçında verdiği performansta bir problem olduğunu düşünmüyorum. Yine bu maçta Bünyamin'in arkasına sarkma konusunda, Veysel ve savunmada oynayacak Hüseyin'le birebir kalma konusunda Barış Alper Yılmaz'ın ciddi işler yapabileceğini düşünüyorum. İki stoperde çünkü aksamaya çok müsait stoperler. Veysel zaten bir yaşa geldi, artık çok ciddi bir yaş problemi var. Hüseyin'in ise zaten Trabzonspor'dan beri hatırladığımız ciddi savunma problemleri var. O yüzden Osimhen de olabilirdi ama bu maçın game changer'ının Barış Alper Yılmaz olacağını düşünüyorum. Geçelim maçın düellosuna. Maçın düellosunun İlkay Gündoğan'la Kesay arasında gerçekleşeceğini düşünüyorum. İlkay Gündoğan'ın Monaco maçı performansı hiç iyi değildi. Samsunspor ilk yarı iyiydi. İkinci yarı çok ciddi düşüş başladı. İlkay'ın hem ilk yarıda Monaco'ya karşı atabileceği bir golü kaçırması hem de daha sonra ikinci yarıda performansının çok ciddi bir şekilde aşağı inmesi Galatasaray adına faciaya yol açtı ki Okan Hoca ilk hamleyi de oraya yaptı. İlkay'ı çıkardı. Bu maçta İlkay Gündoğan'ın fizik olarak ne durumda olduğunu bilmiyorum ama eğer Kesay'a burada baskıyı veya birebirleri doğru uygulayamazsa Galatasaray, burada Kesay'ın bıraktığı boşluğu, yumuşaklığını değerlendiremezse problem yaşar ve belki biz burada çok daha erken bir Yunus Akgün hamlesi de görebiliriz bu maçta. Diğer bir düelloyu herhalde Storm ve Şallay'dan verirdim. İkisi de güçlü oyuncu, ikisi de fiziksel mücadeleyi seven oyuncu ve Storm teknik de bir oyuncu bence. Şut tehdidi de olan bir oyuncu. O yüzden Roland Şallay'ın o eşleşmeden galip çıkması Galatasaray adına çok kıymetli ve önemli olacak. Rotasyon darlığını biraz şöyle anlatmak lazım. İkilem veremiyorum mesela. Yani şu mu bu mu oynasın diyemiyorum. Büyük ihtimalle bu 11 çıkacaktır. Lucas Torreira'nın kart ceza sınırında olduğunu tekrar hatırlatalım. Antalyaspor maçı çok önemli çünkü Trabzonspor'da Beşiktaş'la oynuyor. Ne olursa olsun bir derbidir ve bu derbiden çıkabilecek bir beraberlik veya bir Beşiktaş galibiyeti Galatasaray'ın ligdeki puan farkını açmasına da yol açabilir ki bu da Galatasaray adına epey hayırlı bir durum olur ama öncelikle Galatasaray kazanmak zorunda. Kazanıp pazar günü derbiyi rahatça izlemek zorunda. Şampiyonlar Ligi'nde kazalar oldu ama ligi hafife almamak lazım. Ligde arayı açmak lazım. Ocak-Şubat döneminde lige rahat geçirmek lazım ki Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlara da Galatasaray kafasını lige çevirmeden, kafası ligde kalmadan %100'üyle çıkabilsin diyelim. Eski Açık'ta bugün Galatasaray'ın Antalyaspor'a konuk olacağı mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.